Renkli Kuşun Macerası. Bir zamanlar uzak bir köyde, tüm kuşlar griydi. Herkes gri kuşların arasından farklı olmak istiyordu. Ama kimse cesaret edemiyordu. Bir gün, küçük bir kuş, adı Maviş, renkli olma hayalini kurmaya başladı. Maviş, gökyüzünde uçarken hep çok renkli bulutları, çiçekleri ve güneşi izlerdi. Bir sabah, Maviş büyük bir cesaretle ağacının dalından uçtu. Gökyüzünde ne kadar parlak renkler olduğunu fark etti ve kalbinde bir umut hissetti. Hızla rüzgarla birlikte uçarken, üzerine düşen bir renkli yıldız parladı ve Maviş'in tüyleri birdenbire mor, sarı, yeşil ve pembe oldu. Kuşlar Maviş'i gördüklerinde çok şaşırdılar. Maviş, herkes farklı ve özel olabilir. Birbirimizin renklerinden ilham alarak daha da güzel olabiliriz, dedi. Artık tüm kuşlar renklenmişti ve her biri kendi rengini sevip, gökyüzünde birlikte uçuyorlardı. Ve o günden sonra, herkesin içinde farklı bir renk olduğu bilinir oldu. Çünkü renkler, birbirini tamamlayarak daha parlak ve güzel bir dünya yaratırmış.